Hatta bunların çoğu da dişilerdir aslında. Çaktırma da. Hadis-i şerifte bak hiç böyle söylerken dişiler olduğunu belli olmuyor değil mi? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hani miraca çıktığında e, zaman mekan bükülüyor tabi, normal bir şeydi. Hadise değil mucize. Cenneti gördüm buyuruyor. Cennetin çoğunun
Dişler mi?
cennetin çoğunun cennetin çoğunun oho, cennetin çoğunun fakirlerden olduğunu, cehennemi gördüm.
Ha, cennetin.
Cehennemin çoğunun kadınlardan olduğunu gördüm. Hatta başka bir hadis-i şerifte e, hanımlar topluluğu istiğfarınızı, sadakanızı, hayrınızı arttırın buyuruyor. Niçin? Çünkü cehennemliklerinden çoğunu siz, sizden gördüm buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Hanımlar soruyor, ey Allah'ın Resulü biz ne yapıyoruz da bu hale düşüyoruz? Nedir bu şey? Hani biz ne yaptık da böyle oluyoruz? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri orada iki sebep verdi. Birincisi ne? Çokça lanet okumanız. Çok her şeye lanet okursun. Ona lanet, buna lanet, şuna lanet, her şeye lanet okurlar. Gerçi ahir zamanda erkeğe de lanet okuyor da lanet ne demek onu bilmediği için lanet rahmetten uzak olmak demektir. Bir şeye lanet okuduğun vakit rahmet cennetse lanet neresi olur? Cehennemse adamı cehenneme göndermek istiyorsun işte hani lanet okuduğunda. Peki sorum şu. Lanet okudun geri döndü. Bu arada hadisi bitireyim. İkincisi de nankörlük yapmaları. Onu da açıklayayım. Ee, mesela lanet okudun geri döner. Bir de şu var. Adama haksız yere lanet. Ağız alışkanlığı ya. Haksız yere lanet okuyor mu?
Okuyor.
Okuyor. Bu, bu beddua olmuyor mu? Beddua. Ne yapıyor? Haksız yere beddua ettiğinde gök kapıları açılır mı hadisi şerifte?
Açılmaz.
Açılmaz. Geri dönecek. Ne olacak geri dönünce?
Sahibi.
Beddua ettiği kimseye gidecek o beddua. O eğer layıksa ona yapışacak. Değilse ne olacak? Kendisine yapışacak. Şu anda kendisini lanetledi. O okuduğu lanetlerle. Haksız yere lanet okuduğu vakit, boş yere ağız alışkanlığı lanet okuduğu vakit kendini lanetledi. Ne olur peki lanetlenince? Finali nereye gidecek bu adamın? Kendisini cehenneme sürüklüyor. Başka hiçbir şey değil. Lanetin ne olduğunu bilmediğimiz için her tarafa lanet okuyoruz. İkincisi neydi? Nankörlükleri. O da başka bir hadis-i şerifte geçiyor. Kadınlar mesela eşlerinden hayır görürler. Sonra eşlerinden hoşlarına gitmeyen bir durum gördüklerinde ben senden hiç hayır görmedim der, çıkar giderler ki bu da nankörlük olur. Ki Allah Zülcelal gider bu. Allah Zülcelal onun eşleri vesilesiyle onlara nimet veriyordu ya. Onu inkar etti mi bu sefer bir arkadakine de gider o. Hani nankörlük. Böyle böyle hani dişilerin ama ahir zamanda çoğu nasıldır durumları? Güzellikleri helak eder. Yani daha doğrusu nefisleri helak eder. Hani ve böyle şehvet, şehvetlerini oyar dedik ya gayya kuyusunda boylayacak olanlara. Şehvetlerini oyarlar. Dişilerin şehveti nedir? Dişilerin şehveti erkek gibi değildir. Erkeğin şehveti basittir, stabil, dişi. Ama dişilerin şehveti kendisini erkeklere veya dişilere güzel göstermedir aslında. O yüzden hani hatun kişi dudağının büzgüsünü bir kadrajda, dudağının büzgüsünü, göğsünün çatalını ve kalçasının kıvrımını tek bir kadraja sığdırabiliyor olması işte bundandır yani. Kendisini güzel göstermek, daha doğrusu güzel de değil.
Attention war dediğimiz şey işte bu ilgi orospusu. Oturup uzun uzun açıklamayacağım <laughs> şimdi, uğraşamam. Ahir zamandaki bizim dişilerin helak olmasının sebebi de odur. Çoğunluğu dişilerdir yani. Görürsün sabaha kadar anlat, Allah kitap Kur'an sünnet helal haram yok. Nefsi onu hele biraz güzelse, bak şu kadarcık güzelse nefsi onu helak eder. Çok hızlı bir şekilde genel itibariyle konuşuyorum. Yani ne demek? Lanetledin ya kendini. E sen son nefeste nasıl lanetten de gidiyorlardı ya. Son nefeste nasıl iman nasip olacak? Kendi kendine beddua ettin sen şu anda. İman nasip olmayacak. O okuduğun lanetler senin kafir olmana sebep oluyor, biliyor musun? Son nefeste imanmış. Kendine lanet okudun sen. Hak ettin de onu. Ne olacak? Kafir olacaksın. Cehennemde kim var? İnna Allah la yağfiru en yüşrake bihi ve yağfiru ma dûne zâlike limen yeşâ. Allah zülcelal ancak kendisine şirk koşulmasını bağışlamaz. Onun dışındakileri dilediği kimselerden bağışlar. E sen kendini lanetledin zaten. Kendini attın cehenneme, ne diyeyim? Yani cehennem halkı kafirlerden, müşriklerden oluşur. Allah Zülcelal'in ahdidir bu. Bağışlamayacağıyla alakalı. Yani cehennemin halkı kim? Kafirler özünde. Ama bunun çoğunluğu kim? Dişiler. Anladınız?